Suyu da bağladın mı şey?
Bağladım, her şeyini koyacağım şimdi.
Evet, makinamız geldi.
Hmm. Tuzunu falan koyacağız.
Tuzunu da falan koyacağız.
Tamam.
Sadece deterjanı koyup çalıştırman yeterli.
Ayarını da he sen çok şey yapma, çok yanaşmasın.
Yok, fazla şeye gerek yok zaten.
Hı, aynen.
Evet, bir bıçak alabilir miyim makineye?
Bıçak mı?
Evet.
Şuradan çekmeceden biri.
Çek. Şu olur mu usta?
Olur abim. Çok güzel, harika. Şimdi burası tuz kutusu yeri. Biz bir defa mahsus koyuyoruz.
Evet.
Bir daha sizin koymanıza gerek yok.
Evet, tuz koymaya gerek yok mu?
Aynen.
Bayağı bir gider diyorsun yani.
Arıtıcımız vardır. beş yıl boyunca güvenle çalıştırabiliyorsun.
Evet. Hmm. O ne usta?
Koku. O da koku giderici işte.
Evet.
Koku falan yapmasın diye.
Hmm. Evet. Şu finişi aldım ben, onu önerdiler.
Çok güzel, harika onlar.
Evet. İyi pahalanmış ama.
Öbür makinem de burada duruyor, geçtiğini defa.
Tabii çok pahalı. Pahalının değil de çok güzel.
Vay, bu da hiçbir şeysi yok aslında. Bak hiçbir şeysi yok ama mecburen işte. Ustaya gitti, usta yapamadı.
Yeter yapacağım her şey.
Daha bu da yeni yani.